Geçici kiracı isteyen bazı ev sahipleri kriterlerine bir yenisini daha eklediler. Kentsel dönüşüm nedeniyle kiralık ev arayanların peşine düştüler.
Kalıcı sağlıklı kiracı aramıyor ev sahibi. Geçici arıyor.
Kentselci misin, normal müşteri misin? Bu çok önemli.
Ev sahipleri kiracı kriterlerine yenisini ekledi.
Öğrenci, bekar, memur, doktordan ziyade şimdi kentsel dönüşümcü modası var.
Maneviyatın bittiği noktadayız. Her şey maddiyata dönüşmüş vaziyette.
Ev arayıp bulamayanlar duruma tepki gösterdi.
Bir çeşit uyanıklıktır bu da. Daha erken çıksın o adam, daha erken kiraya verim, daha fazla para kazanıyor.
Ev sahiplerinin kira zammında %25 kuralıyla mücadelesi sürüyor. Hal böyle olunca her yöntemleri herkesi şaşkına uğratıyor.
Bir insan olmak lazım. İşin gerçeği bu kardeşim.
Son yöntemlerinden biri ise kentsel dönüşümde evi olan kiracılar. Ev sahipleri uzun dönem kiralama yapmak isteyenlerden kaçıyor.
Özellikle Avrupa yakasındaki kentsel dönüşümün yoğun olduğu yerlerde şu anda bu moda var.
Herkes kendine bir çıkar yolu bulmuş gidiyor.
Ev sahiplerinin buradaki en büyük amacı kalıcı değil geçici bir kiracı bulmak. Onlar çıktıktan sonra evini yüksek fiyata vermek.
İnsanlar haddinden fazla artık birazcık paraya tamah eder oldu. Kimse yani eskisi gibi değil yani.
Abla diyor, ben ev bulamayacak mıyım yani? Kentselci mi olmam gerekiyor ev bulabilmem için diyor.